Tarihler 1 Nisan 2009'u gösterirken, lan yeter oğlum GTA 5 ne zaman çıkacak diye soru işaretleri bulundururken bu ekranda gördüğünüz oyun 1 Nisan 2009 tarihinde yapıldı. Oyunun ise tamı tamına bir tane insanın kask giyip uzaydan gelen birkaç tane uzaylıları öldürmesiydi. Aynı zamanda astronotların da uzaylılar tarafından zehirlenip onların da maalesef öldürülmesine razı olmasıydı. Oyun 2009'un 1 Nisan'ında çok da iyi kazanmıyordu ama o zamanlara göre çok iyi kazanırken bu zamanlara göre Türkiye'de bir kuruş yani, öyle düşünün. Oyun ise genel olarak süper güç, yürümek, eğilmek, oyunu durdurabilmek ve bir go yazısı bulunduran bir yazı. Ayrıca sadece o değil, sol üstte can barımız da var. Ve karakterimizin tipi de vardı. Amacımız bu astronotları öldürüp şehri, hatta tüm dünyayı kurtarmak. Çünkü oyunun hikayesi Amerika ve Brezilya taraflarında 1 milyondan fazla uzaylı bulunması ve hepsinin teker teker öldürülmesiydi. Bu adam da hepsini öldüren ve uzaylıları öldürme oyununa katılan bir şeydi. Adamdı yani. Sonra ise bir J-Park yazısıyla beraber, yani logosuyla beraber Angel of Stick 2 çıktı. Angel of Stick 2 ise uzaylı değil de uzaylıdan daha iyi bir şey. Burada ise hikaye olarak bir sürü çete üyesinin tamı tamına uzaylıların ardından delirmesi ve aniden hayali bir dünya, hatta bir simülasyon içinde o oynadıklarını düşünen bazı insanlar isyan çıkartıp tüm dünyayı ele geçirmeye çalışıyor. Ve beyaz bir insan sadece uzaylıların gerçek olup ama simülasyonda yaşamadığımızı kanıtlamak için bu özürlü gibi, sakat gibi olan adamları öldürmeyle görevleniyor ve öldürdüğü her adamdan kazandığı bir maaş diye düşünüyor. Oyun çok sevildiği için ikinciyi yapılmıştı. Ayrıca şimdiki zamanlara göre kötü para ama o zamanlara göre bayağı iyi bir parayla kazanan Angel of Stick 2 tamı tamına Evet. 2011 14 Ekim'de yayınlanması. Tamı tamına GTA 5'ten sadece iki tane hem oynanış şekli hem karakterlerin isimleri olarak bir spoiler veren Rockstar Games'in bayağı para kazanıp ünlü olduğu anlardayız. Zaten ünlü. Sonra ise Andrew Stick 2011'in 29 Aralık ve 30 Aralık arası bir görüşme yapmak istedi. 29 Aralık'ta Rockstar Games'e dedi ki gel birleşelim. İyi para kazanırız. Gel istersen GTA'yı Angel City'ye taşı veya Angel City'yi GTA'ya taşıyalım. Ya da bunların birleşimli bir Angel City veya bir GTA oyunu çıkaralım. Deyince Rockstar Games bunu kabul eder ve 30 Aralık'ta görüşme başlar. Görüşmeler tamı tamına 2012'nin 2 Ocağı'na kadar devam eder. Yemekler toplantı odasında yenir. GTA 5 yapılırken ki projeler hep toplantıyla beraber. Konuşarak, anlaşarak, yemek yiyerek, su içerek, banyo yaparken tabii <laughs> başka. Hep her şeyi konuşarak yaptılar. Her işlerini toplantıyla beraber yaptılar. O anlaşmada ise GTA'nın bu oyunda, yani bu oyundan pek para kazanamayacağı, tam tamına o GTA yani Rockstar Games'in ulaştığı paranın Angel City'ye de iyi bir para ama Rockstar Games'in kazanmak istediği ve her zaman kazandığı parayı kazanamadığı için bu teklifi iptal etmesi ve Angel City'nin de artık yani Angel City'nin bu görüşmesinin iptal olduğu ve asla Angel City GTA oyunu olmayacak veya bir GTA oyunu Angel City ile anlaşıp Angel City 1, Angel City 2 diye çıkmayacak. Evet, neden 27 Mart'ta kurulmuş Angel City 28 ya da 26 olamaz mı? Niye dedemin şey? Neyse boşverin. 2012'de. Yani arkadaşlar GTA 5'in tamı tamına bir iki görevi ekranlara sızıldı. İki görev gösterildi arkadaşlar. Hatta fragman bile belirlendi. Ama maalesef bir yıl daha bekleyecekler ha. Haha. Burada ise eskileri anmak ve eskiye gönderme amaçlı hikaye olarak gene astronotlar gönderilir ve orada bir karı koca doğum yapar ve o uzaylı her bir güne karşılık bir yaş atlatır ve böylece her bir günde uzaylıların daha gelişmesi ve astronotların zehirlenip dünyaya gelip dünyayı yok etmeye çalışması ve gene aynı şekilde Angel City 1 ile Aynı gibi bir şey. Ama bu sefer dağlık alanlar ve Afrika ile Peru arası, Mısır arası ve Brezilya arası yaşanan bir hikaye. Aynı zamanda Enduro Stick 5 ve Enduro Stick 7 hakkında çok şaşıracağınız bilgiler var. Yani sürprizler. O da biraz izleyin, öyle görün. Tamı tamına çok çalışıldı. Çizimler için bayağı uğraşıldı. Para biriktirildi. Ses mes bir sürü iş adamı alındı işe. Ve arkadaşlar uzaylılar öldükten sonra bu sefer bir isyan değil, tamı tamına çeteler savaştı. Bu çetelerde tamı tamına düşman çeteler eski 1400 zamanındaki anları getirmek için bu ekranda gördüğünüz gibi Viking gibisinden şeyleri giyer ve bu beyazlı adam her şeyin yerinde olması, her şeyin nasıl oluyorsa nasıl öyle devam etmesini ister. O yüzden savaşır. Ve ikinci karakter ise, yani bu ekranda gördüğünüz karakter de buna layık görür ama o sadece eski zamanlardaki gibi yaşamayı değil, eski zamanlardaki yaşam tarzlarını yaşamayı tercih eder. Yani öyle Osmanlı İmparatorluğu, Amerika Osmanlı'dan güçsüz olacak diye bir şeyi kabul etmez. Ama herkes Osmanlı'yı daha güçlenmek, yani onun gibi düşünün arkadaşlar siz. Bu oyunda 8 Nisan 2015 yapımı. Yani öyle düşünün. Aynı zamanda Enduro Stick 4'ün hikayesi Arap ve Brezilyalıların da bu savaşta tamı tamına bir gün savaş başlatacaklarıydı. 19 Kasım 2015 yılında ise bu savaşın çıkması ve sadece bir tane bir sürü terör örgütünün kurduğu bir mekan ve orada bir sürü ajan olmasıydı. İstihbaratçı ajanı. Burada ise bir grup asker dağılır. Askerliği tamı tamına ikinci bölümde bitirirler ancak onlar çay içip kahve içmeyecekler. Onlar örgüt kurdular hikaye olarak. Yine o J-Park logosuyla karşılaştık ama ben yani boş verin yani. Ayrıca bu oyunda bir sürü zombi istilası olması ama oyunun asıl hikayesinde o olmaması ama resmi olarak zombi istilası olarak kabul edilir. Ayrıca oyun bayağı bir para kazanır ve GTA yani Rockstar Games yine bir anlaşma, yani Rockstar Games bu sefer anlaşma düzenlemek ister.
Games.
Evet. Ama arkadaşlar J-Park yani Enduro Stick kurucusu buna izin vermez. Ayrıca Enduro Stick 5, yani şu an ekranda gördüğünüz o oyun hikayesi daha bitmedi diğerleri gibi. Enduro Stick 4 de aynı şekilde. Onların hikayesi devam ediyor da resmi hikayesi bu. Sonra ise bu Amerikanların bir bölümde teröristler tarafından öldürülmesi ve içeride bir nükleer tesis olması ve onun yanlışlıkla iki profesörün de yanlış yapıp onun patlaması ve hepsinin ölümüne neden olmasıdır. Ve ilk sezon yani dörtlü dörtlü gidiyor bu, beşli beşli gidiyor bu sezon. O yüzden Bu Endurostic 5 sezonu biter. Videoyu bitireyim arkadaşlar. Video devam edecek de part 2'sini çekelim. Çünkü ben 10 dakikadan fazla çekemiyorum işte. Evet. Görüşürüz.